Evet arkadaşlar, Kitap Ayracı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte J K Rowling'in yazdığı Harry Potter'la alakalı e, yani iki kitap arasındaki farklardan bahsedeceğiz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi bu Dost Yayınevi arkadaşlar. Türkiye'de basılan ilk Harry Potter baskısı arkadaşlar. Evet, kapak tasarımı böyle güzel bir kapak tasarımı. Evet, burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar cildi çıkmış bir Harry Potter felsefe taşı var arkadaşlar. E, cildi çıkmış olması bizim için önemli değil arkadaşlar. Her türlü tanıtacağız. Hiç merak etmeyin. Zaten kapak tasarımları neredeyse aynı. Yani bir farkları yok kapak tasarımı mantığı olarak. Bu Y K Y baskısı arkadaşlar. Türkiye'ye gelen e, ikinci mi? İkinci galiba, evet. İkinci baskısı arkadaşlar. İkinci kere basan insanlar. Tabii şu anda gördüğünüz gibi bu, bu kapak tasarımıyla olan baskısını bulamayabilirsiniz. Çünkü yenilendi arkadaşlar kapak tasarımı olarak. Evet, başlayalım farklarına arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Dost Yayın Evi'nde arkadaşlar bir e, sayfalar arasında bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir sayfaları saman kağıdı mı deniyor buna bilmiyorum ama fazla. E, saman kağıdı galiba. E, saman kağıdı arkadaşlar. Yani biraz kalitesiz bir kağıt. Dost Yayın Evi'nin bastı ama Y K'da gördüğünüz gibi arkadaşlar daha kaliteli bir e, kağıt var. Burada gördüğünüz gibi yazarlar varken yazarların hayatları vesaire burada böyle bir şey bulunmamakta. Ee, arkadaşlar çevirmenler arasında da fark var. Dost Yayın Evi'nin bastığı Mustafa Bayındır çeviriyorken Felsefe Taşı'nınkini arkadaşlar Ülkü Tamer çeviriyor. Burada gördüğünüz gibi bir e, Harry Potter'da bir Hogwarts arması var ama ne yazık ki Felsefe Taşı'nda böyle bir şey bulunmuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey bulunmuyor. Devam edelim. Evet, böyle. Şu, şuralar aynı arkadaşlar. Şuradaki yazı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir de bir farklılığı da var. Zaten fark etmişsinizdir. Burada felsefe taşı yazarken burada büyülü taş yazıyor arkadaşlar. Kitabın ismi Büyülü Taş. Ve hayatta kalan çocuk arkadaşlar. Burada da e, hepimizin bildiği sağ kalan çocuk var arkadaşlar. Yani anlatım biçimleri olarak da birazcık daha farklılar arkadaşlar. Mesela burada bay ve bayan varken arkadaşlar burada mister ve missus oluyor arkadaşlar. Evet, böyle farkları da var aralarında. Birkaç başlık farkı falan da var. Evet, şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar Y K yayınlarının için fazla göstermiyorum. Çünkü e, zaten bunu önceki videolarda göstermiştim. O yüzden birazcık Dost Yayın Evi'ne e, fokuslanıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın. Hepinize görüşürüz. Mutlu kitap okumalar dilerim.